Merdan Yanardağ, kaçınılmaz hesaplaşma. Türkiye gerilimli bir belirsizlik atmosferine sürükleniyor. Diğer taraftan ülke erken ya da zamanında yapılması beklenen bir seçim dönemine de girmiş durumda. Ancak kimse seçimlerin yapılıp yapılmayacağını ya da yapılırsa güvenli, çatışmasız ve adil bir ortamda olup olmayacağını bilmiyor. Parlamenter muhalefet ülkeyi kazasız belasız, masa devrilmeden seçimlere götürmeye çalışıyor. Bu nedenle provokatif girişimler ve saldırılar karşısında dikkatli ve serin kanlı olmaya özen gösteriyor. Muhalefetin bu tutumunun anlaşılır bir kaygıya dayandığı açık. Ama neredeyse her gerilim ve çatışma alanında aman provokasyona gelmeyelim tavrı siyasal inisiyatifi sürekli olarak iktidara veren pasifist bir sonuca yol açıyor. Parlamento dışı muhalefet alanındaki merkez sağ partilerin tutumu da benzer özellikler taşıyor. Liberalizmin etkilerinden arınmaya, yeniden kendi devrimci referans alanlarına dönmeye çalışan sol ve sosyalist muhalefet çevreleri ise ülke tarihinin en derin krizlerinden birinin yaşandığı bu dönemece örgütsel ve kitle ilişkileri bakımından güçsüz olarak giriyor. Ancak bunun dar anlamda bir güçsüzlük olduğunu da bilmek gerekiyor. Çünkü solun meslek birlikleri, sendikalar, demokratik kitle örgütleri, entelektüel ve kültürel ortam üzerindeki sarsılsa da hala devam eden hegemonyası sebebiyle siyasal ve ahlaki bakımdan etkili olabileceği bir ortamda bulunuyor. Diğer taraftan Erdoğan A K P iktidarı devletin ideolojik aygıtlarını da kullanarak hemen her gün yaptığı hamlelerle siyasal ve toplumsal gerilimi daha da tırmandırıyor. Bu amaçla Diyanet Örgütü'nü kendi iktidar dönemi de dahil geçmişte hiç olmadığı kadar etkin ve yasa dışı şekilde kullanıyor. Karşımızda her ne pahasına olursa olsun sistemi yıkmayı ve yerine ihvancı bir rejim kurmayı mutlak amaç edinmiş bir iktidar bulunuyor. Öyle ki ülkede ve dünyada sıkıştıkça oyunu yeniden kurmak için Suriye'de yeniden tehlikeli bir hamle daha yapmaya bile hazırlanıyor. A K P iktidarının bu tutumu krizi daha da büyütüyor. Kriz derinleştikçe toplum daha hızlı bir parçalanma sürecine giriyor. Ülke adeta çözülüyor. A K P iktidarı karşı devrim sürecini derinleştirmeye çalıştıkça toplum bütün ortak zeminlerinin imha edildiği bir saflaşma yaşıyor. Bu saflaşma doğrudan sınıf mücadelesine dayalı bir çatışma olmaktan çok sosyokültürel bir bölünmeye işaret ediyor. Sınıf mücadelesi ideolojik kültürel çatışma dolayımı üzerinden yürüyor. A K P iktidarı neredeyse iki yüz yıllık bir tarihsel oyluma sahip olan Osmanlı Türk modernleşme ve aydınlanma sürecinde köklü bir kırılma yarattı. Öyle ki Fransız devriminin Doğu İslam dünyasındaki en kapsamlı yorumu sayabileceğimiz birer aydınlanma ve modernleşme atılımı olan bin dokuz yüz sekiz Hürriyet Devrimi ve bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Devrimi'nin neredeyse bütün kazanımları tasfiye edildi.
Siyasal İslamcılar iki yüz yılı aşkın bir tarihsel dönemi, toplumsal deneyimi ve kültürel, siyasal birikimi, tarihsel akışı kesintiye uğrattı. Toplum örneğini ancak Taliban Afganistan'ı değilse bile Pakistan'da yakın tarihinde görülebilecek bir anlayışla, fanatik bir tutumla bir önceki çağın değerler dünyasına iade edilmek için adeta abluka altına alındı. Çünkü yakın tarihte gericilikle tamamlanamamış bir hesaplaşma, tarihsel bakımdan kapatılamamış bir defter, yarım bırakılan bir devrim bulunuyordu. Bu durum kendi mezar kazıcılarını yaratan tamamlanmamışlıktı. Ancak daha önce de birkaç kez ifade ettiğim gibi A K P iktidarı Cumhuriyeti yıktı yıkmasına ama yerine henüz kendi rejimini tam olarak kuramadı. Anayasası fiilen askıya alınmış, mahkemelerine güvenilmeyen, yasalarına uyulmayan bir ülke yarattı. Derinleşen toplumsal ve siyasal krizin ve gerilimin temelinde yatan en önemli nedeni de bu boşlukta kalma hali hukuksuz fiili rejim durumu oluşturdu. Şurası açık ki A K P'yi iktidara taşıyan bütün iç dinamikler değişti. Neredeyse toplumun bütün kesimleriyle çatışan A K P iktidarı artık toplumsal rıza üretemez hale geldi. Parti kendi çekirdek tabanına doğru durdurulamaz daralma sürecine girdi. Bu nedenle iktidarını sürdürebilmek için toplumu bölme ve ideolojik, kültürel bir saflaşma yaratmaktan başka bir yolu kalmadı. Zaten bu amaçla Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı etkin bir şekilde kullanmaya, yeniden din üzerinden bir çatışma ekseni kurmaya yöneldi. Sadece iç dinamikler değil, A K P'yi iktidara getiren dış dinamikler de sert bir değişime uğradı. Öyle ki A B D dış politikasının şekillendirilmesinde önemli rolü olan Foreign Policy dergisinde daha iki bin on altıda yayınlanan bir analizde A K P iktidarının yönettiği Türkiye için yoldan çıkan bir NATO müttefiki ifadesi kullanılıyordu. Bu çarpıcı ifade aynı zamanda yazının başlığını oluşturuyordu. Türkiye'nin Erdoğan sorunu yıllardır inşa halinde. A B D yetkilileri yıllardır sorunun korktukları kadar kötü olmadığını ya da sorunun kendi kendine çözüleceğini ve böylelikle yeryüzündeki en önemli jeostratejik toprakların bir bölümü üzerine kurulu eski bir müttefik hakkında zor kararlar alma durumuyla karşı karşıya kalmaktan kurtulacaklarını umdular. Ancak ihtiyat galip gelmedi. Tersine Erdoğan sorunu giderek kötüleşiyor, metastaz yapıyor. A B D çıkarları için büyük tehlikeler yaratmaya devam ediyor. Er ya da geç bir hesaplaşma günü yaşanması ihtimal dahilinde. A B D zararlarını azaltma hazırlıklarına şimdiden başlamalı. Üstelik söz konusu makaledeki imza A B D eski başkan yardımcısı Dick Cheney'nin ulusal güvenlik danışmanı John Hannah'a aitti. Bu imza yazının önemini daha da artırıyordu. Aynı analizde Erdoğan için başta A B D ve Orta Doğu'yla Avrupa ve Türkiye için tehlikeli şahıs ifadelerinin de kullanılması dikkat çekiyordu. Yukarıdaki sözler A B D ve batılı müttefiklerin öngörülemez buldukları Erdoğan yönetimine verdikleri desteği son yıllarda büyük ölçüde geri çektiklerini gösteriyor.
Böylece emperyalizmin kirli işlerini görüp onların desteğini alarak iktidara gelmek ve bu iktidar gücünü kullanarak sinsice rejimi değiştirmek diye özetleyebileceğimiz İslamcı iktidar stratejisi bölgede olduğu gibi Türkiye'de çöküyordu. Sonuç olarak ortada derme çatma, rüküş, akıl ve bilimden uzaklaşan, içine doğru kapanan ve çağının dışına düşen bir siyasal iktidarın yönettiği ülke bulunuyor. Yalnızlaşmış, yıktığı geleneksel iktidar bloku yerine yeni bir iktidar bileşimi oluşturamamış, giderek daralan bir klik partisinin yönettiği bir ülke. Tablo böyle olunca önümüzdeki günlerde iktidarın gerektiğinde elindeki bütün olanakları kullanarak muhalefet güçlerini etkisizleştirmeye çalışacağına kesin gözüyle bakabiliriz. Ancak bu kez başarılı olamayacaklar. Çünkü siyasal İslamcı hareket sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada büyük bir iflas yaşıyor, ihvancı şebeke dağılıyor. Tunus'tan sonra Fas'ta da adı Adalet ve Kalkınma Partisi olan İhvancı Hareket yeni yapılan seçimlerde büyük bir yenilgi alarak çöküyor. Yazının başında Türkiye'nin gerilimli bir belirsizlik ortamına sürüklendiğine işaret ettim. Bu öyle bir belirsizlik ki A K P iktidarı bugünden kestiremeyeceğimiz bir nedenle ve hiç beklenmedik anda birdenbire çözülebilir. Çünkü A K P iktidarının tıpkı amblemindeki ampul gibi altı boşalmış durumda. Sonuç olarak Türkiye dinci gericilikle yüz yıllık hesaplaşma sürecini tamamlamak zorunda. Bu kaçınılmaz bir hesaplaşmadır. Ülke ya bu mücadeleyi kazanarak yoluna devam edecek ya da kaybederek ortaçağ değerler dünyasının içine sürüklenecektir. Bunun arası yoktur. Merdan Yanardağ.